Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere demo Sweet Bonanza Xmas, bedava çevirme ile şansını dene başlığı altında, Türkiye'nin en popüler online casino platformlarından biri olan yedi Slots'ta nasıl daha verimli ve kazançlı bir oyun deneyimi yaşayabileceğinizden bahsedeceğim. Bu video boyunca, online kasinoda oynarken dikkat etmeniz gereken stratejilerden, oyun tekniklerinden ve kazanma ihtimalinizi nasıl artırabileceğinizden söz edeceğiz. Ayrıca, bu oyunu denemek isteyenler için linki hemen videonun altında bulabilirsiniz. Siz de denemek isterseniz, şansınızı orada test edebilirsiniz. Şimdi gelelim asıl konuya. Online kasinoda başarılı olmanın ilk adımı, oyunu tanımak ve temel mekaniklerini iyi anlamaktır. Özellikle Sweet Bonanza Xmas gibi slot oyunlarında, sembollerin nasıl çalıştığını, çarpanların hangi durumlarda devreye girdiğini ve bedava dönüşlerin nasıl kazanıldığını bilmek çok önemlidir. Eğer bu detaylara hakim olursanız, rastgele oynamaktan çok daha bilinçli bir şekilde ilerleyebilirsiniz. İkinci önemli strateji, bütçe yönetimidir. Birçok oyuncu hızlı bir şekilde yüksek miktarlarda bahis yaparak şansını denemek ister. Fakat bu genellikle riskli bir yaklaşım olur. Daha mantıklı bir yol ise, oyuna küçük bahislerle başlamak, oyunun gidişatını görmek ve doğru anlarda bahis miktarını artırmaktır. Böylece hem oyunda daha uzun süre kalabilir, hem de kazanç elde etme şansınızı artırabilirsiniz. Unutmayın, sabırlı bir oyuncu her zaman daha fazla avantaj sağlar. Üçüncü olarak, bonus fırsatlarını iyi değerlendirmek gerekir. yedi Slots online kasinoda düzenli olarak sunulan kampanyalar, ücretsiz çevirmeler ve hoş geldin bonusları oyuncular için büyük avantaj sağlar. Özellikle Sweet Bonanza Xmas oyununda bedava çevirme özelliği çok önemlidir. Çünkü bu bölümde gelen yüksek çarpanlarla büyük kazançlar yakalanabilir. İşte bu noktada stratejik düşünmek ve oyunu bırakmak için doğru zamanı seçmek gerekir. Bir başka püf noktası da, oyunda kendinize hedef koymaktır. Örneğin, belli bir miktar kazanç elde ettiğinizde oyunu bırakmak veya belirli bir limitin altına düştüğünüzde devam etmemek sizi daha bilinçli bir oyuncu yapar. Çünkü online kasinoda en çok kayıplar, sürekli daha fazlasını denemekten kaynaklanır. Disiplinli bir şekilde oyun oynamak, uzun vadede daha başarılı sonuçlar doğurur. Son olarak, hatırlatmak isterim ki bu videoda gördüğünüz oyunu siz de deneyebilirsiniz. Aşağıdaki bağlantı üzerinden yedi Slots A girip Sweet Bonanza Xmas ücretsiz demo sürümünde veya gerçek bahislerle oynayabilirsiniz. Şansınızı bedava çevirme özelliğiyle test edin. Kim bilir, belki de büyük kazanç tam sizi bekliyordur. Özetle, yedi Slots gibi güvenilir bir online kasinoda oynarken temel stratejilere dikkat ederek, sabırlı ve planlı bir şekilde ilerlediğinizde kazanma ihtimaliniz oldukça artar. Sweet Bonanza Xmas gibi slot oyunları sadece şansa değil, aynı zamanda doğru zamanda doğru kararları vermeye de bağlıdır. Bu yüzden acele etmeden, oyunu tanıyarak ve fırsatları değerlendirerek oynayın. Videoyu burada noktalarken, sizlere tekrar hatırlatıyorum.
Oyun linkini aşağıda bulabilirsiniz. Deneyin, stratejilerinizi test edin ve eğlenceli bir şekilde kazanmaya çalışın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bol şans.